En kapsamlı Çin ürünleri fuarı China Home Life İstanbul Fuar Merkezi'nde kapılarını ziyaretçilere açtı. 800'den fazla Çinli firmanın ve 50 binden fazla ürünün yer aldığı fuara ilgi yoğundu.
Elektrikli ev eşyasından teknolojik ürünlere, züccaciyeden inşaat malzemelerine kadar birçok Çin ürünü İstanbul'da görücüye çıktı.
<laughs> Çok iyi, daha şimdi geziyoruz.
Çin fuarında birçok ürünü bulmak mümkün. İşte onlardan birisi de işte bu elektrikli bisiklet. Aslında bu hem yaşlılar için hem de engel için tasarlandı. Şimdilik fiyatı da 1300 dolar.
Burada bir piyasaya girmek, Türkiye'den Türkiye piyasasına giriş yapmak için geldim.
Bu yıl üçüncüsü yapılan fuara ilgi yoğundu.
Ben şöyle düşündüm, kalitesiz Çin malları piyasada her zaman olduğu için bunlar bunu çürütmek için daha ziyade kaliteli mallarını ileri sürmüşler. İyi, fena değil.
Fuarın organizatörlüğünü yapan Binu Pillai, Türkiye'de olmaktan mutlu olduklarını kaydetti.
Her yıl yaklaşık %20 ile 30 arası artış gösteriyor katılım. Böyle platformlar bizim için çok değerli çünkü.
Pillai, fuarın iki ülke ticaretine ciddi katkılar sunacağını da sözlerine ekledi.
Ve bu da her yıl yaklaşık %5 ve 10 arası artış gösteriyor. Biz bu ticareti sürdürmek için bu platformu sunmaktan çok memnunuz.
Fuarın bir diğer ilgi odağı ise işte bu mini bulaşık makinesi. Bu bulaşık makinesi ortalama 4 kişinin bulaşığını yıkayabiliyor ve fiyatı da 130 dolar.
Gelen müşteriler en çok bizim mini bulaşık makinemizle ilgilendi.
Çok muhteşem o ya. Sadece fiyatına takıldım.
130 dolar.
Pahalı değil mi?
Pahalı mı?
<laughs> Bilmiyorum.